Antalya'da bir araya gelen C H P'li on belediye başkanı vatandaşları pandemi döneminde yaşanan can kayıplarının bir daha yaşanmaması için aşılama haklarını kullanmaya davet etti. Ayrıca yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on bir Eylül iki bin on dokuzda otuz büyükşehir ile yaptığı toplantının bir benzeri daha yapılması talep edildi.
Temmuz itibariyle açıklanan yeni normalleşme sürecinin tüm sektörlere canlılık getirmesini diliyor ve bu konuda tedbirlerin elden bırakılmamasını çok önemsediğimizi ifade ediyoruz.
C H P'li on bir Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan onu Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in ev sahipliğinde Antalya'da bir araya geldi. Belek'teki toplantıya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Vahap Seçer ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Başkanı Kadir Albayrak yer aldı. Yurt dışında olan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise toplantıya katılamadı.
Pandemi döneminde on bir Büyükşehir Belediye'miz başarılı bir mücadele vermiştir ve dayanışmanın en güzel örneklerini gözler önüne sermiştir.
Toplantıda turizm, çevre, kuraklık ve iklim değişikliği konuları ele alındı. Toplantı sonunda ortak basın açıklaması düzenlendi. on Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ortaklaşa hazırladığı bildiri, ev sahibi Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Muhittin Böcek tarafından okundu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, seçim kampanyasındaki günlerimizden bu yana hepimiz israf düzeniyle mücadele ve tasarrufu vatandaşlarımıza vaat ettik. O günden bugüne duruşumuzdan ayrılmadan çalışmalarımızı yürüttük dedi.
Kamuoyunun çok yakından bildiği gibi tasarruflu ve israfa karşı yönetim anlayışı on bir Büyükşehir Belediye'mizin yönetim anlayışının omurgasını oluşturmaktadır.
otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihli Cumhurbaşkanlığı Genelgesini yakından takip ettiklerini belirten Başkan Böcek, Sayın Cumhurbaşkanımızdan on bir Eylül iki bin on dokuz tarihinde yaptığımız görüşmenin bir benzerinin en kısa sürede yapılması gerekliliğine inanıyoruz. on bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak canla başla çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Belediyelerimizin birikmiş tüm diğer sorunların değerlendirmesi adına Sayın Cumhurbaşkanı ile on bir Eylül iki bin on dokuz tarihinde yaptığımız otuz Büyükşehir Belediyesi toplantısının bir benzerinin en kısa sürede yapılmasının gerektiğine inanıyoruz.
Pandemiyle mücadele konusunun da ele alındığı toplantının sonuç bildirgesinde aşı çağrısı yapıldı.
Bir daha bu acıların yaşanmaması için tüm vatandaşlarımızı Aşılanma haklarını kullanmaya davet ediyoruz.
Turizm konusunun da ele alındığı toplantı sonrası okunan bildiride turizm gelirini arttırmak ve bu gelirin ülkemizin tüm illerinde adil bir şekilde dağıtılması için Türkiye'nin yeni bir turizm politikası oluşturması ve uygulanması gerektiği savunuldu.
Büyük şehirlerimizde sadece kıyı ilçelerinde değil, iç kesimdeki kırsal ilçelerimizde de turizmin gelişmesi için kararlılıkla çalışmaları sürdürüyoruz.
C H P'li belediye başkanları üçüncü etap raylı sistem projesi test sürüşüne de katıldı. Test sürüşünde Böcek bir süre vatman koltuğunda oturdu.
Sağ olun başkanım benim. Yan taraf e, baştan sona on sekiz kilometre.